Merhaba arkadaşlar, iki bin yirminin artık son serisiyle karşınızdayım. Tercihlerle ilgili bugün biraz daha soru cevap şeklinde bilgilendirme yapacağım. Yarınki videoda kendimle ilgili daha çok biraz hani kendim nasıl tercih yaptım bundan bahsedeceğim. Üçüncü günde en önemlisi olan kılavuzlarla ilgili. Tabii yeni kılavuz yok ama eski kılavuzu açacağız. Bakın burada nitelik kodları şunlar, bu nitelik kodlarına dikkat edin vesaire diye konuşmaya çalışacağım. Bu şekilde üç videoda bitireceğiz. Ben önce üç yüz doksan dokuz ve altı yüz elli yediden bahsetmek istiyorum. Çünkü kit kurumlar diye bir şey okuyacaksınız kılavuz açıklandığında. Google'a yazabilirsiniz, kılavuza bakabilirsiniz veya ben zaten bunu videomda anlatacağım. üç yüz doksan dokuz kit kurumlar hangileri diye. Bu kit kurumlar altı yüz elli yedi gibi ama altı yüz elli yedi bildiğiniz kadrolu ama kit kurumlar sözleşmeli. Şimdi bana diyorlar ki kadroya geçtin mi? Hayır geçmedim. Geçecek misin? Hayır geçmeyeceğim. Çünkü kurum zaten sözleşmeli. Merkezi atamayla atandım. Evet ama sözleşmeliyim. Bu ayrımı da pek anlatamıyorum. Ama bizim sözleşme bu açıktan alımlardaki gibi değil. Yani onunla karıştırmayın ve öğretmenliklerdeki gibi de değil. Bizdeki süresiz sözleşme diye geçen, her sene otomatik yenilenen bir sözleşme. Özlük hakların olarak da zaten altı yüz elli yedi gibi senin de kuralların var. Zaten çok benzer bunlar. altı yüz elli yedide ihraç nedeni olan bir şeyler tabii ki üç yüz doksan dokuzda da fesih nedeni. Ama üç yüz doksan dokuzda şöyle bir şey yok. Hani şu algı var. Aa Semra sen şunu yaptın feshedelim. Aa bunu yaptın feshedelim. Böyle bir şey yok. Hemen seni kurumdan feshediyorlar, atıyorlar. Böyle bir şey yok. Sen merkezi atamayla atanmış, zaten Ö S Y M'nin sana bir hak verdiği bir şekilde bir insansın. Ama tabii ki ihraç nedeni olacak bir şey yapmadıysan, bundan bahsediyorum. Aşırı bir kötü bir şey yapmadıysan, o işte altı yüz elli yedinin, e, ihraç nedenlerinden bir şey yaptıysan anca evet feshedilirsin ama durduk yere de sürekli seninle sözleşmeni feshedeceğiz. Böyle bir şey yok. Ama böyle bir algı var anlamadığım bir şekilde. Bu yüzden bu e, açıdan korkmanız gereken bir şey yok. Kit kurumlarda aday memurluk süresi altı ay, altı yüz elli yedide bir senedir. Ö S Y M'nin size sınavlarında sorduğu, hatta bu sene soruldu en az kaç yıldır diye bir yıldır. Ama benim yüzümden altı ay yapanlar olmuş. Fakat ben size söyledim. Ö S Y M sorularında altı yüz elli yediyi sorar. Ama ben altı ayda as-, asaleti aldım. Aday memurlukta sınav yok. Amirin bir puanlama yapıyor. Bu puanı hiçbir zaman göremiyorsun. Bu puana göre onaylanıyor. Tasdik, tasdiki alıyorsun ve artık asaleti almış asil bir memursun. Yine kadro olayı yok. Yani asaletle kadro aynı şey değil. Sadece aday memurluğun bitmiş oluyor. Biz altı ay ilk aday memurluk sürecinde yüzde sekiz eksik maaş alıyoruz. altı yüz elli yedide böyle bir şey var mı bilmiyorum. Bilgisi olan varsa yazsın. Eğer böyle bir şey varsa kit kurumda altı ayda normal maaşına dönüyorsun. Çünkü ilk altı ay aday memursun diye yüzde sekiz eksik aldın. Sonra zaten normale dönüyor. Ama altı yüz elli yedide böyle bir şey varsa bir yıl beklemen gerekecek. Sınava hazırlandığım süreçte benim arkadaşlarım kit kurumlarda çalıştığı için ben de zaten kafamda hep kit kurumu tercih etmek vardı. Maaş konusu vesaire konusunda üç yüz doksan dokuz daha iyi.
Kit kurumlar sözleşmeli dedik, altı aydan bahsettik. Tayin burada tabii ki daha zor. Mesela ben şu anda Elbistan'ı tercih etmek istesem, tayinimi aldıracağım, gideceğim desem gidemem. Çünkü orada T İ H yok. Yani T İ H'tan T İ H'a geçiş yapabiliyorsun. Veya Zonguldak'a desem yine orada yok ama İzmir'e gitmek istesem belki gidebilirim. Ama Ö S Y M kılavuzunda diyor ki üç sene kit kurumları tercih ettiysen hiçbir yere gidemiyorsun diyor. Bu yüzden üç sene zaten olduğun yerde kalacaksın. Hatta tayin olarak da gidemezsin. Yani yeni bir puan alıp zaten gidemezsin. Ama orada yine bir şart var. Onu kılavuzda açıklarım. İşte uzman yardımcılığı kadrosu vesaire hariç diyor. Yani A grubu kadroları hariç. Ama ben şu anda yeni bir puanım var. iki bin yirmide doksan puan aldım. Bununla yeniden bir tercih yapayım desem şu anda gidemem. Çünkü üç senem dolmadı. Hatta yine kılavuzda inceleyeceğiz. Örneğin demiryollarında özel şart koymuş. Demiryolları da kit bir kurum ama diyor ki beş sene bir yere gidemezsin diyor. Bu yüzden böyle bir şey var. Peki tayin işi, hani mesela diyor ki eş durumum var, ne yapacağım? Artık o kurumun inisiyatifine kalmış. İstemezse seni üç sene hiçbir yere göndermez. Şununla zaten gönderemez. Yasal olarak yok çünkü. Yani sen yeniden sınava girdin. Mühendis olarak yine başka bir yere atanmak istesen, eş durumu da olsa başka bir şey de olsa böyle bir hakkın yok. Ama tayin olarak mesela ben şu anda İzmir'e gitmek istiyorum. Orada T İ H da var. Bu biraz kurumun artık insafına mı, inisiyatifine mi, senin içinde bulunduğun şartlara mı bağlı diyeyim. Burada birazcık esneklik gösterilebiliyor. Ama kanunen üç sene başka, yani yeni bir puanla gidemezsin. Onu en azından bilmenizi istiyorum. Sosyal olanaklar açısından da şimdi ben kendi kurumum için konuşayım. Ben T İ H ile ilgili konuştuğum zaman insanlar bana genelde şunu söylüyorlar. İşte hani maaşı çok iyi vesaire. Sadece yani şöyle düşünmeyin, kit kurumların hepsi zaten aynı şekilde maaş veriyor sana. Ama kit olduğu halde devlet hava meydanları her zaman daha fazla maaş veriyor. Neden? Çünkü burada bir havacılık tazminatı diye bir şey var. Onu devlet hava meydanları memuruna da veriyor, mühendisine de veriyor, herkese verdiği için burada ekstra maaşı fazla ama diğer kit kurumların genel anlamda zaten maaşı aynı. altı yüz elli yediden sekiz yüz T L kadar bir maaş farkı var burada. Burada tabii ki diğer imkanlar olarak örneğin kendim için konuşayım. Bizde lojman imkanımız var ama paylaşımlı dediler bekarlara. Bu yüzden ben hiç başvurmadım. Çünkü yani ev arkadaşı istemiyorum. O yüzden başvurmadım ama şöyle bir şey yok. Atandın, hadi gel sana direkt lojman verelim diye bir ihtimal yok. Aralık ayında örneğin lojmanlar için başvuru yapıyorsun. Sıra sana gelirse burada başvurun kabul edilirse lojman çıkıyor sana. Yemekhanesi var mı? Mesela bizim yemekhanemizin olması, evet önceden bana söylüyorlardı bu önemli diye, saçma geliyordu. Bir yemekhane için kurum mu tercih edilir? Hala edilmez tabii ki, bunu savunmuyorum ama bir kurumun yemekhanesinin olması, sonuçta dışarıda otuz liraya yediğin yemeği kurumun yemekhanesinde beş altı liraya yiyebiliyorsun ve eğer yemekleri güzelse zaman açısından da tasarruf oluyor. Önemli. Giyim çeki vesaire işte en çok devlet e, su işleri vermişti, sonra T İ H vermişti. Bu iki kurumun giyim çekleri iyi ama sizin bir kurumda arayacağınız kriterler şunlar olmalı. Örneğin kılavuz açıklandı. Hemen kendine bir liste yapıyorsun. Diyorsun ki şu kurumlar var. E, zaten siz bu arada kendi içinizde konuşuyorsunuz.
Gruplarınız var, Telegram grubunuz var. Bunlar ilk yüzlerde en azından mesela olsun ya da ilk ellide olsun. O kadar kurum ilk başta açmayabiliyor. Mesela haritacılar ilk elli kişi zaten hangi nereye yazacağınızı bildiğiniz için siz de nereye atanacağınızı daha tercihler açıklanmadan bilmiş oluyorsunuz. Burada listeni çıkardın ilk başta. Listede işte ilk başta kurumu eğer varsa şehrinde o kurum gidip bir ziyaret et. İlla hani mesela ben şu anda Ankara'dayım ama Zonguldak'ı tercih edeceğim. Olsun, Ankara'daki şubesine git. De ki bir haritacı, işte mesleği neyse, bir haritacı bu kurumda ne yapar? Bir bunu sor öncelikle. İlk sorun bu olsun. İkincisi asla çekinme, maaşını sor. Çünkü bir ömür boyunca orada yaşayacaksın. Kit kurumlarda genel anlamda maaşlar mühendis için altı bin sekiz yüz lira civarı ki bu siz atandığınızda yılbaşında zam gelecek. Memurlar için de beş bin üç yüz lira civarı, yine bunlara da zam gelecek. Ama sene sonunda vergi dilimine girince, yani her kurumda bu böyledir, fark etmez. Her kurumda devlet sen maaş aldıkça azaltıyor. Yani Ocak ayında vergi giriyor çünkü işin içine. Ocak ayında ben altı bin sekiz yüz alıyorduysam şu anda Aralık ayında altı bin iki yüze kadar düşüyor. Sen ortalama altı bin beş yüz diye düşün ama gittiğin kurum belki araziye çıktıkça sana para veriyor veya sen elektrikle ilgili bir yere gidiyorsun, görevlendirmelerin oluyor, belki ekstra ücretleri olabilir. Yani bunu sormaktan çekinme. İlk sorun ben bu kurumda ne yaparım atanırsam. İkinci sorun maaş olsun. E, lojman olabilir, bunu sorabilirsiniz çünkü çok soruyorlar. E, çünkü lojmanlar da uygun fiyatlı olduğu için hani bu da bence evet önemli bir özellik. Bu üçünü en azından yazabilirsin. Şu anda aklıma başka bir şey gelmiyor. Bunları kesinlikle kurumlara sormaktan çekinme. O şehrinde işte yoksa şubesine gittin sordun veya olmadı en son arıyorsun. Açana kadar o kurumlar sizin telefonunuzu açana kadar gerekirse bulunduğunuz birime bağlı bir yeri arayıp sorun. Bence bu ayıp bir şey değil ama şöyle bir şey var, yani birden <laughs> kurumlara da yüklenmeyin ama kaç kişi arayabilir? Yani elli tane haritacı varsa elli haritacı anca arayacaktır. Veya şunu yapın zaten, işte Telegram gruplarınız var ya, birbirinize yalan söylemeden dürüst olarak ben şunu aradım şöyle dedi vesaire diyebilirsiniz. Gruplarda grubun önemi ne? Örneğin birinci kişi dedi ki devlet hava meydanları açtı, ben ona gideceğim dedi. Tamam, o kadro gitti, onu unut. Birinci kişi nereye yazarsa o kadro onun. İkinci kişi dedi ki işte benim memleketim işte dedi Diyarbakır, ben buradan gitmek istemiyorum. O yüzden ben Diyarbakır'daki kurumu yazma, o kurum da gitti. Veya üçüncü kişi dedi ki hayır ben devlet hava meydanlarını bekleyeceğim. İkinci atamayı ben tercih yapmayacağım. Bak üçüncü de gitti. Bu grupların böyle bir avantajı var. Bu gruplarınız varsa Telegram linkini, yani linki bırakmayın çünkü çok katılım olur ama bana ulaşın diye o gruplardaki kişiler yazarsa deyin ki işte harita mühendisi ilk elli grup şu grupta toplanıyoruz, bana ulaşın deyin. Size ulaşsınlar. Böyle gruplarınız şimdiden bence olsun. Çünkü şunu söylüyorum her zaman, bir T İ H örneğin elektrik e, mühendislerinin, elektrik elektrik mühendislerinin daha çok istediği bir kurum tabii ki ama işte burada mesela bir haritacının yaptığı iş çok farklı. Bir elektrik elektrik mühend-, elektronik mühendisinin yaptığı iş farklı. Bir memurun yaptığı iş farklı. En azından bunlar kendi aralarında işte bir birlik olabilirse e, ve şu da olur, yani sen mesela ben haritacılıkla ilgili kısmını daha çok bilirim ki senin bulunduğun birim bile çok fark edebilir.
Şehirden şehire kurum çok fark edebilir. Ama işte gidip de görme şansın olursa, onlara sorma şansın olursa onlar daha güzel yönlendirecekler. Ama işte eskilerde bir memnuniyetsizlik olduğu için bazen yanlış da yönlendirebiliyor. Sen sorularını sor, kafana hangisi yatarsa o kurumu tercih edersin. Diğer sorulan soru da işte şimdi şöyle bir şey var. elli kişi alıyorsa beş yüzüncü kişinin tercih yapmasının zaten bir mantığı yok. Burada tabii ki yok ama işte ben nereyi yazayım yerinde tercih seçeneği olmayan, hani ben neresi olursa olsun yazayım dediğim zamanlar da oldu. seksen iki aldığımda öyle diyordum. Hani olsun da neresi olursa olsun diyorsan işte bu gruplar önemli. Örneğin elli kişi alınıyorsa altmış kişilik bir Telegram grubunuz olsun. İlk altmış kişi olsun burada. Zaten az çok kestirebilirsin. Mesela sen işte atıyorum sen Erzurum'u istiyorsun. O kişi işte hiç kimse Erzurum'u yazmadıysa sen Erzurum'a atanırsın o zaman zaten. Ama bu gruplar burada size özellikle sınırdaki arkadaşlar için çok önemli. İlk başlardaki kişilerde bizde öyleydi mesela. Harita mühendisi ilk beş kişi özellikle hep birbirinden haberdardı. Zaten birbirinizi buluyorsunuz bir şekilde. E, soruyorlar, bana sordular mesela nereye yazacaksın? Ben dedim ben T İ H'ı yazacağım, beklemeyeceğim. İşte ikinciye sordular. Üçüncü kişi de dedi ki o zaman ben bekleyeyim dedi. Hani birinci aradan çıkıyor. Çünkü ben mesela T İ H'ı yazarak aradan çıkmış oldum. Üçüncü arkadaş diyor ki o zaman devlet hava meydanları ikinci kadroda bir kişi bile açsa ikinci ile birinci önümden gittiği için ben atanabilirim diyor. Yani burada ifade edebildim mi bilmiyorum ama önünüzden kimler gidiyor vesaire bilirseniz bu atamada olmasa bile ikinci atamada nerelere yazabileceğinizi az çok bilebilirsiniz. O gruplarda da uyanıklar oluyor. Onlara da sinir oluyorum ama çünkü hep bazı insanlar sessizdir. Sinsi sinsi sadece dinlerler. Kendileri hiç yardım etmezler ama hani o ne yazmış, bu ne yazmış. Böyle de bir insan olmayın. Yani atanacak insanlarsınız siz. Bunu yapan vardı çünkü sadece dinliyor. E birinci şunu yazmış, üçüncü şunu, onuncu şunu. Kendisi orada uyanık uyanık bekliyor. Lütfen böyle insanlara karşı da dikkatli olun. Gerekirse hiç konuşmayanı gruptan atabilirsiniz. Çünkü insanlar orada size fikirlerini paylaşmak zorunda değil. İnsanları enayi yerine koyan insanlar var. Bu noktada sömürülmenizi de istemem. Ee, bakayım bunlarla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eğer unuttuğum bir şey olursa yoruma sorarsanız üç yüz doksan dokuz ve altı yüz elli yedi ile ilgili burada yine yarınki videomda paylaşmaya çalışırım. Gerçi yarınki video dediğimde bu akşam çekmek istiyorum. Yani yoruma kalmadan. Neyse bir şekilde cevaplandırırız onları da. Ama hani çok aşırı şahsi sorularınıza cevap vermemi lütfen beklemeyin. Onları ben bilemem. Siz kendiniz gidip kurumlarla görüşürseniz ya da kendi çevrenizde, kendi mesleğinizle ilgili kişilerden bunları daha net öğrenebilirsiniz. Ama ben yine şunu söyleyeyim. T İ H mühendisler için de memurlar için de benim tavsiye edebileceğim bir kurum. En azından şunu söyleyeyim. Mesela memurlar T İ H'ta ne iş yapıyor?
Her kurumda zaten bu bellidir. Teknik bir kurum sonuçta. Sana teknik işler verilmeyecek. Sen örneğin personellerin atama işleriyle ilgileneceksin. Onun haricinde örneğin maaş işleriyle maaşlarını hesaplayacaksın. Eğitim oluyorsa eğitimlerin düzenlenmesi vesaire. Yani kurumda aklına gelecek idari olarak her iş e, idari personelde. Bu yüzden memurların hani ben direkt şu işi yapacaksın diyemem. Çünkü hangi birime verileceğiniz belli değil. Bunu sen tercih etmiyorsun. Ben kendi adıma şunu söyleyeyim. Bizde bile belli değil. Yani ben mesela gittim. Görüşmeler yapıldı. Yüksek lisansımı C B S'de yapmıştım. Bir avantajım o oldu. Ama yine de C B S'de hiç yer olmasaydı beni oraya vermezlerdi. Açık da vardı. Hazır bu kız yüksek lisansını da yapmış dediler ve oraya verdiler. Ama benden sonra gelen mesela kamulaştırmaya gitti, çevre müdürlüğüne gitti. Hani bu şekilde de müdürlük müdürlük bölündüğü için hani siz geldiğinizde ben burayı istedim, oraya gideyim diye bir dünya yok. Sizi nereye uygun görürlerse, nerede ihtiyaç varsa oraya veriyorlar ve verdikleri yere göre de yaptığın iş çok farklı olabiliyor. Yani çok farklı derken bir haritacı ne kadar farklı iş yapabilir? Ama mesela ben hep C B S'yi tercih ederdim. İyi ki de şu anda C B S'de çalışıyorum. Ama bu benim tamamen onu sevdiğim için, yani mesela tapu ile ilgili işleri çok seven de var. Bu tamamen değişir yani buradan etkilenmeyin ama. Diğer konulara geçiyorum. Biraz daha şahsi konular. Şimdi kurum tercihimi yapalım, şehir tercihimi. Tabii ki kurum tercihi. Çünkü iş hayatına atıldığında, bu özelde de olsa, devlette de olsa iş hayatı senin hayatının birçok kısmı oluyor. Artık yani gününün çoğu kısmı işte geçiyor. Eğer kurum senin beklentini karşılamıyorsa vesaire veya kurumda mesela sorumluluğun çok olabilir, tamam iş yoğun da olabilir, bunlar güzeldir ama huzursuzluğun varsa o huzursuzluğu eve taşıyorsun. Ama mesela kurum işte çok iyidir ama şehir olarak çok da iyi bir şehirde değilsin, ne yaparsın? Kurumda hani kafan rahat ya, geldin, kurumdaki iş kurumda kaldı zaten. Geldin akşam kendini internet üzerinden geliştirebileceğin bir sürü şey olacak. Gezme konusu da zaten yıllık izinlerin, normal izinlerin buna yetecek. Gezmek demek şu değil, yani her akşam çıkayım Starbucks'ta iki tane kahve içeyim ya, gezmek bu değil zaten. Ama normal bir şehir gezeyim dersen de yıllık izinlerin, normal izinlerin, bayram tatillerin şu bu, buna zaten yetecek. Bu yüzden şehre çok da fazla bence takılmayın. Ama şehrin tabii ki şöyle bir önemi var. Tamam mesela kültürü hallettik, kursları, gezileri hallettik ama sağlık konusunda büyük şehirler tabii ki daha iyi. Çünkü ben örneğin karantinada yutkunma güçlüğü çektim. Yutkunamadım, mide doktoruna gitmem gerekiyor ve çok acil bir durum. Yani nefes darlığı yaşıyorum ve kesinlikle yemek yutamıyorum. Öyle durumlarda acilin bile, hatta ben bir ara kaza da geçirdim, kafama dikiş atıldı. Aciller bile kapalı çünkü koronanın çok yoğun olduğu bir dönem. Şimdi büyük şehirde bir hastane olmasa başka bir hastane var. Tamam küçük şehirde de belki seni ortada bırakmayacaklar ama örneğin mide konusunda tamam dikiş çok önemli bir mevzuydu, mecbur alacaklar. Ama mide konusunda yok diyor, biz almıyoruz diyor. Yani diş konusunda da öyle oldu. Biz diyor karantinada acil olmadığı sürece almıyoruz diyor. Daha ne kadar acil olsun yani, mesela dişim damağımı kesiyor yani, ne bekliyorlar bilmiyorum. Öyle olunca büyük şehirde en azından hani bir doktor olmasa bir doktor bulma imkanın, yani sağlık açısından evet bence şehir önemli.
Diğer açılardan da tabii ki ben mesela bunu önceden çok farkında değildim ama büyük şehrin ne kadar fark ettiğini atandıktan sonra evet anladım. Çünkü ben Zonguldak'ta da yaşadım, Kocaeli'de de yaşadım. Kocaeli de iyiydi ama Zonguldak mesela biraz daha imkanlar olarak kısıtlı bir yerde. Ben Zonguldak'ı sevdiğim için hani Zonguldak olsa Zonguldak'ı tercih ederdim diyordum. Ankara'yı hatta istemiyordum. Şimdi bakıyorum yani memleketin değilse Zonguldak mı Ankara mı? Tabii ki Ankara. Yani imkan olarak da birazcık insan gelişmiş bir yer istiyor. Çünkü Zonguldak'ta mesela ben Ebebek'te çalışıyordum. Çıktığımda saat dokuzdan sonra insan yok. Yani öyle olunca da biraz sıkıntı oluyor. Bu yüzden tabii ki bence şehir için büyük şehirler daha iyi. Ama kurum mu şehir mi dersen evet kurumu daha fazla tercih edebilirsin. Dengeyi tutturabiliyorsan da ne ala. Ben mesela hem kurumumdan memnunum şu anda hem şehrimden memnunum. Bunu yapabiliyorsan zaten çok güzel. Şehir olarak bir de memleket mi, memleket dışı mı? Arkadaşlar bu konudaki bence cevabımı çok net biliyorsunuz ama niye soruyorsunuz bilmiyorum. Şimdi aile yanı konfor alanı. Bunu her zaman biliyoruz ve bunu sadece ben değil uzmanlar da söylüyor. Ve ben şunu çok gördüm. Üniversiteye gitse bile ailesiyle şu bağlılık ve bağımlılık arasındaki farkı ayıramamış insanlar o bağımlılıktan birey olamadığı için bugün ailesi oluyor, yarın kocası oluyor, karısı oluyor, yarın başka bir arkadaşı oluyor. Hep birilerine bağımlı bir hayat sürüyor. Ve senin fiziki olarak mücadelen, ruhen yaptığın mücadeleyi kesinlikle etkiliyor. Yani fiziki olarak mücadele ruhun geliştiyse evet burada otomatikman ruhen de güçlü bir insan oluyorsun. Kendilerini kandıran insanlar ben ailemi çok seviyorum ayrılamayacağım falan diyor. Bu tamamen insanın bence kendini kandırdığı bir şey. Hani sevgi sadece yanında olunca olacak kadar küçük bir şey değil. Evet tabii ki sevdiklerimizle çok uzak olmak istemeyiz ama şöyle bir şey var. Sen mesela şimdi ben diyor ki bir de ailem diyor rahat benim ya. Benim ailem de rahat da ben kaç yıldır dışarılarda en azından şunu deneyimledim ve çevremde gördüğüm kadarıyla da. Şu anda benim ne olursa olsun aklınıza gelen her şey, kaloriferim bozulsun, lamba bozulsun, bir arıza olsun her şeyle ben ilgileniyorum. İlgilenemediğim şeyde ustayı çağırıyorum yine ben ilgileniyorum. Ama burada ne oluyor? Hep kendim. Ama şimdi annem olsa babam olsa yıllardır böyle olsa mesela Ankara'ya kendi başıma geldim, Zonguldak'a kendi başıma gittim. Ama Kocaeli'de ilk defa dışarıya çıktığım için tabii ki babamla gelmiştim, gitmiştim. Şimdi burada ne oluyor? Bir e, zorlukla karşılaştığımda hep kendim mücadele ettim. Ama bir yerde annem gelsin temizliğimi yapsın, babam gelsin şunu yapsın, annem gelsin ben işe gidiyorum bana yemek yapsın, şunu yapsın, bunu yapsın. E, hep arkamı birileri toparlıyor. Ben duygusal anlamda da o zaman diyorum ki e, ne de olsa hani fiziken öyle alıştığım için ruhen de kendimi toparlayacak gücüm olmuyor. Bu yüzden ben bu konuda çok netim ama bu soruyu sormanız gereken kişi kendinizsiniz. İnsan ancak yüreğiyle baktığı zaman gerçeği görebilir diyor Küçük Prens. Ve İlber Ortaylı'nın geçen gün bir videosunda bu çocuklarla olan bir format var ya. Çocuk diyor ki ben büyüyünce ya doktor olmak istiyorum ya da oyuncu olmak istiyorum. İkisi ayrı şeyler aslında ama İlber Ortaylı diyor ki hani çok farklı ama büyüdüğünde diyor bir bak seni ne heyecanlandırıyorsa, seni en çok heyecanlandıran şey neyse onu tercih edersin diyor. Bakın Hiç kimse demiyor ki ailen, çevren. Bizim çevrede ne var? Çocuğum mühendis olsun, çocuğum doktor olsun, çocuğum şu olsun, bu olsun. Bunlar artık çok geride kaldı diye düşünüyorum. Bu yüzden kendiniz, kendinizin gerçekten yüreğinden ne geçiyorsa, gereksiz vicdan yapmadan, bağlılık ve bağımlılık olayını karıştırmadan bunu kendine sorabilirsen zaten kendi kendine bunun cevabını alabilirsin. Bu hayata bir kere geliyoruz ve ben hep böyle kendimden büyük insanların tecrübelerine de bakıyorum. En son hatta mesela lokale gidiyordum, spora gidiyordum orada. Sporda da hep lokallerde şey olur ya böyle teyzeler falan, teyzeleri görüyordum. Oradaki insanlar veya dışarıda gördüğüm yaşlı, biraz daha yaşı büyük yani yaşlı demeyeyim de teyzeler, nineler olsun. Hep onları dinliyorum ve onların ağızlarından şunu duyuyorum bazen. Dönüp bakıyorlar. Ya kendim için hiçbir şey yapmadım diyor. Bunu da gururla söylüyor. Yani bak ne güzel gençken spora geliyorsun diyor. Bir yere gidiyorum bak ne güzel gençken bunu yapıyorsun diyor. Biz yapmadık diyor. Çoluk çocukla işte onun derdine düştük. Yok kocamdan fırsat kalmadı, kaynanamdan fırsat kalmadı, şundan fırsat kalmadı. Ben yaşlandığımda öyle bir insan olmak istemiyorum. Şey olarak söylemiyorum hani bu profil çok kötü vesaire değil ama onlar bana zaten bunun sinyallerini veriyorlar. Bak sen yaşa, biz yaptık, sen etme diyorlar ve ben de böyle olmak istiyorum. Kendim hayatta kendi doğrularımla, kendimi bilerek, e, yanlışsa da benim yanlışım olsun. Bu da oldu tabii ki, yanlış yaptığım şeyler de oldu ama hatam da benim oldu. Bu yüzden keşkem olmadı. E, yani en azından kendiniz gerçekten kendi kararlarınızla bir şeyleri yaparsanız bu size her zaman hayatta herhalde iyi olacaktır. Yani bu yaşıma kadar hep iyi oldu. Bundan sonra da ne olur? Onu da artık on yıl sonra yine buralarda olursam yine sizlere tecrübelerimi aktarırım. Son olarak lütfen ev, iş, televizyon, iş gibi bir hayatınız olmasın. Bizler çok güzel bir disiplinle atanmış insanlarız. Sizler çok yüksek puanlar aldınız ve siz K P S S'nin bir yararı da bu. Çok güzel bir disiplin, plan, program insanı buna alıştırıyor. Hazır buna alışmışken bence bu disiplini bozmayın. Kendinizi geliştirme yolunda. Yani çünkü eskiler biraz daha farklı olabiliyor ama bizim neslin ben biraz daha hani kendini geliştiren. Çünkü şöyle çok insan görüyorum. Tek hayatı işe geliyor. Gidiyor, televizyon izliyor. Tekrar sabah iş. Bu hayat hayat değil. Yani bazıları da diyor ki T V izlemek de bir amaç olabilir <laughs> yazmış geçen gün. Neyse, cevap bile vermiyorum. Kendinize iyi bakın. İkinci videoda görüşmek üzere.